Arkadaşlar merhaba arkadaşlar merhaba arkadaşlar. Bugün Erangel oynuyoruz. PUBG yani PUBG. Haydi bismillah bismillah. Evet arkadaşlar, başladık. Uçak sahibi inşallah benimdir ya. Bakalım. Aa, galiba ben değilim. Adam arkadaşlar bakın Esuf Hamza Pro. Tabii benim. Keşke Barışçı abiyle oynasam ya. Barışçı abi. Le. Adam çok iyi oynuyor ya PUBG'yi. Barış abi seviliyorsun. Evet arkadaşlar, atladık. Doğru düz. Oha. Kaç kişi var? 20. Arkadaşlar <laughs> kafam yok. Lan hayır, nereye atladım? Oha. Arkadaşlar nereye atladım lan ben? Öleceğim öleceğim. Evet aldık. İki kişi. Ha, DPS. Vallahi DP var. Oy oy, çok mutlu oldum. Hem de ben. Yani siz oyuna bak. Oh verdi. Arkadaşlar 3 yaşımız var. Güzel. Güzel maşallah diyelim. Şuradaki şeyleri atalım. Yukarıya çıkalım arkadaşlar biz. Bir yerden biri geliyor sanki. Evet, leş aldık. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Ama arkadaşlar. Leş alalım. Leş çalalım. Dı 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 dı. Şu kaskı alalım. O daha 5 kişi var ya lan.
What? Onu nasıl aldı? Arkadaşlar ben şuraya atlayayım. 4 leşe çıktık. <laughs> Millet 6 leşe 8 leşe çıkar. Bizim çıktığımız leşe bak ya. <coughs> Ben bir daha etkinliğe gitmem. Arkadaşlar. Etkinliğe giderek suç yaptım. Hata yaptım yani. Keşke etkinliğe gitmeseydim. Şaka şaka bil diye. <laughs>
نلعب ضربة خرب لعبي.
Lan bu ne? Kapatalım ya. Dur lan bir açayım. Şimdi sustu. <laughs> Niye konuşsana lan? Uy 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 tut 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 tut. Haydi bismillah. Bismillah, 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 bismillah. Bismillah, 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 bismillah. Bismillah. O ne lan? Bismillahirrahmanirrahim. Atladığım yere baksana. Uzi verme işte ya. Bana Scully ver. Ama Uzi de çok güzel. Tamam, sıkıntı yok. Uzi ile daha oynayan şu. Daha iyi oynanılıyor Uzi ile. Kim sıkıyor lan? Lan sıkma. Getirttirecek beni illa oraya. Bak bak kaçıyor kaçıyor. Orada da adam varmış. Evet, aldık birisini. Yukarıya çıkalım. Hemen. Leşimi çalan gelir. Araba geliyor. Arkadaşlar araba geliyor, araba. Ha, bir atladı.
Lan adama bile sıkamadım. Tamam. Oğlum ya. Arkadaşlar berbattı ya. Orada onun ne işi var ki? Al işte. Benim hassasiyetlere bir bakayım.
I'm sorry, but don't wanna talk. I need a moment.
Lan özelleştirmeyi alsana. Ben malım ya.
Personal. I do
Evet arkadaşlar. Ben enerji falan girmiyorum, sinir oldum ya.
'Cause even if
Bir WoW girelim.
they don't understand. So then when I'm finished, I'm all about my business and ready to save
Lan. Allah. Lan. Haydi bismillah. Vallahi ekber.
Making my bitch can't be everyone's favorite girl. So take aim and fire.
Ay. Elhamdülillah. Su içince elhamdülillah diyorum arkadaşlar ben. Bismillah bismillah. 3 ikisi takalım şunu. Robot. Robot bizden. Robot birisini al, helal lan sana. Vallahi. Robot öldürüyor ancak. Ben tekim ya. 2 numara oynamıyor. Lan. Hangi dalıyorlar? Dalıyorlar. Hayır hayır. Gel lan buraya. Of. Sen niye sıkıyorsun bana? Gelsin o. Lan. Onu vurma. Şunu. Ben niye her maçta tekim? Ya oğlum öyle yapma yapma. Gel adamsan gel. Öyle yapma. Of. Ne güzel vuruştu ha valla.
Baksana. Ya dalacağım illa ya. Onu istiyorsun. Hayır. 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 Aha. Bunda da P90 var. Gel lan. Gel. Ne oldu lan? Öyle pusarak kalmak kolay mıydı? Kolaymış. He, 3x'i de taktı. Takım arkadaşını aldım lan. Canım bir. Vallahi canım bir. Arkadaşlar cana baksanıza, bu ne? Bu ne ya? Böyle mi olur ya? Ya bak düşme şuradan. Ya gel gel adamsan gel. Orada ne yapıyorsun sen? Takım arkadaşı geliyor önce. Gel gel. Ne oldu lan? Hayır bunu alamam ya. Bak adamı alma şu adamı. Şu adamdan ne istiyorsunuz lan? Allah. Dalsanız oğlum hadi. Hadi dalın. Ben de alıyorum abi. Bu ne ya? Böyle olmaz. Geldim lan. Oh be. O adam almadı. O adam almadı iyi ki de. Benim adamımı alacak şimdi. Lan. Nasıl alamadım ya lan onu? Lan ay telefon donuyor. Aldım. Hadi. Ne oldu, çıktın değil mi? Çakala bak ya. Yok çıkmamış lan. Of. Alışa bak abi.
Altı, yedi. Altı, yedi. Canım bir. Vallahi canım bir. Of, 8 sıktım. Bak ben bunu... Bak. Şerefsize bak. Ha. Benim adamımı alacak. Ha? Öyle kolay mıymış benim adamımı almak? Hayır. Benim adamım bitti. Dalacak. Bak oğlum bak, sen karışma. Bak oğlum bak. Yeter he. Gelsin. Bak. Söveceğim size ha. Ya niye hep aynısı oluyor? Benim takım arkadaşımı alıyorlar. Bak bak. Yumrukla doluyor bak. Ha? Ha? Yeter lan. Aa. Aa. Yeter oğlum. Aa. Aa. Bak. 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 Şunlara bak ya. Gelseniz hadi. Hadi gelin. Ha mal. Geliyor.
Gel. Ne oldu lan? Arkadaşlar ikiye tek attım lan resmen. Değil mi arkadaşlar? Öyle bir heyecanlandım ki arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kapatıyorum.